Herkese Aşk Kokusu kanalından merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşk Kokusu'nun değerli takipçileri, Aşk Kokusu kanalında sizler için yepyeni çok güzel videolar hazırladık. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve onun güzel eşi Fahriye Evcen'den çok güzel harika kareler geldi. Biz de bu muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve kanalımızı yakın çevrenizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.